Sizin az önce vurguladığınız bir takım skandallar maalesef hani Vatikan'la birlikte anılır oldu. Çünkü çok ciddi sayılardan bahsediyoruz.
Evet.
İstismara uğramış küçük çocuklardan bahsediyoruz ve önemli sayıda da
Evet.
Evet.
papazdan bahsediyoruz. Artı bu çok yakınında olan adamının, belki de sağ kolu olan kişinin bir takım belgeleri oradan çıkarması, alması,
Gabriel.
İşte bu Vatileaks olayı diyor.
çalması.
Vatileaks olayı yani.
Haberimizde biz bunu bir derlemiştik. O haberi bir
Evet.
Evet.
izleyelim. Ondan sonra da üzerine konuşmayı
Evet.
Evet.
sürdürelim.
836 kişilik nüfusa sahip ama bu küçük devlet Katolik dünyasının merkezi. Vatikan'dan söz ediyoruz. Vatikan son birkaç yıldır skandalların odağında. Ruhani lider Papa 16. Benedikt 2005'te göreve geldi. Koltuğuna oturur oturmaz pek çok Katolik ülkede cinsel istismar skandalları patlak verdi. İrlanda hükümeti Katolik rahiplerin çocuklara cinsel tacizde bulunduğunu ve vakaların örtbas edildiğini ortaya koyan iki resmi rapor yayımladı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Belçika, İtalya ve Papa'nın kendi ülkesi olan Almanya'dan benzer iddialar geldi. Din adamlarının teker teker tutuklanması kiliseyi sarstı. Muhafazakar kimliğiyle öne çıkan Papa bu suçlamaların merkezindeydi. Zira Benedikt, Papa olmadan önce 24 yıl boyunca Dinsel Öğretiler Kurulu'nun başkanlığını yaptı.
For a change in the discipline of celibacy.
Yani Benedikt, dünya genelinde suç olaylarına karışan rahiplerin cezalandırılmasından sorumluydu.
We kept trying to be faithful. That's all we were trying to do, to be good husbands.
Kulislerde Papa'nın görevini kötüye kullandığı ve cinsel taciz iddialarını kilise yıpranmasın gerekçesiyle asır altı ettiği konuşulur oldu. Amerika'nın Wisconsin eyaletinde 1950-1974 yılları arasında bir rahibin 2000 sağır çocuğu taciz ettiği ve bunun 1996'da Vatikan'a mektupla şikayet edildiği belirtildi. İşte Papa'nın bu mektupları görmezden geldiği iddia edildi. Vatikan iddiaları üzerine açıklama yapmak zorunda kaldı, bazı vakaları kabul etti. Buna göre son 50 yılda 3000 cinsel istismar vakası rapor edildi. Bunlardan 300'ünün pedofili içerdiği, pek çoğunun da ergenlere karşı yapıldığı belirtildi. Suçlamalar nedeniyle 600 rahip görevden alındı. Kimi rahipler o kadar yaşlıydı ki cezalandırılmaları bile mümkün olmadı. Ancak açıklama tatmin edici bulunmadı. Öyle ki kurbanların aileleri 2011 yılında Papa'nın ve 3 kardinalin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanması için harekete geçti. Kilise kurbanların aileleriyle anlaşma sağlamak için tam 2 milyar dolar ödemek zorunda kaldı. Papa ise işte böyle özür diledi.
Which you have all felt.
Şunu belirtmek isterim ki din adamlarının küçük çocukları taciz etmesi utanç verici. Gerçekten çok üzgünüm.
In this country.
Cinsel istismar Vatikan'ı sarsan tek skandal değil. Geçen yılda Papa'nın en sadık hizmetkarı Paolo Gabriele, Vatikan'dan gizli belgeleri çalıp basına sızdırmakla suçlanmıştı. Papa'yı pijama ile gören Gabriele'nin sızdırdığı belgeler, Vatikan içindeki iktidar savaşlarını ortaya koymuştu.
Memlekette erkek kalmayacak ya.
Evet, skandallar işte böyle sevgili seyirciler ve cinsel istismar özellikle Vatikan'ı, inananları sarstı. Rakamlar çok çok büyük. Şimdi en son cümleye dikkat. Papa'yı pijama ile gören tek adam olarak bilinen Gabriel'in sızdırdığı belgeler Vatikan içindeki iktidar savaşlarını da ortaya koymuştu.
Evet.
Bu adam sağ kolu değil mi? Yani Papa'nın...
Sağ kolu değil, uşağı.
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 Hizmetçisi aynı zamanda yani.
Yani chamber, oda hizmetçisi. Oda.
Papa'nın özel işlerini yürüten, yani giyinmesine çıkarmasına aynı zamanda yardımcı olan bir adam yani.
Evet.
Yakın bir adam.
Şimdi şöyle söyleyelim. Papa'nın soyunmasında bir erkek bulunur, giyinirken rahibeler giydirir.
Evet.
Anlatabildim mi?
Aa, çok ilginç.
Yani giyinmesini, evet, evet.
Papa'yı bir erkek soyar, giyinirken rahibeler giydirir.
Yani soyar derken işte üstündekileri
Üstündeki şey
Yardımcı olur.
çıkartır, eder vesaire. Oraya kadın almazlar. Ama sabah kalktı papa giyinecek, onu rahibeler, böyle yaşlı rahibeler var. İki rahibe, onlar giydirir.
Ay çok enteresan bilgi verdiniz.
Evet, şimdi devam edersek papayı pijamayla görmek işte bir tek bu adama nasiptir <laughs> diyelim. Ama papalarla ilgili o kadar çok fıkra anlatılır ki, o kadar bilinen bir olay ki bu, tabir caizse sapık ilişkiler veya çarpık ilişkiler.
cennete gidecek yani.
Hatta meşhur bir fıkra vardır, bir Amerikalının anlattığı bir fıkra var. Bir kardinallerden biri, gay bir kardinal, bir sırada geliyor, elindeki yüzüğü öpmesi gerekiyor. Yüzüğü öpüyor, diyor ki ay Papa Hazretleri ne kadar da güzel bir yüzüğünüz varmış diyor. O da durup dururken duruyor, diyor ki ay şekerim diyor, aslında benim bunun kolyesiyle küpeleri de var ama bugün takmadım diyor. Şimdi dolayısıyla böyle bu tip olaylar çok yaygın ve bilinen bir şey. Yani Katolik aleminin merkezinde.